Aziz Mahmut Hüdai Hazretleri 3. bölüm. İstanbul'da çok şiddetli bir taun hastalığı zuhur etmişti. Her gün binlerce kişi bu hastalıktan ölüp gitmekteydi. Elinden bir şey gelmeyen ahali çaresiz bir halde Aziz Mahmut Hüdai Hazretlerine koştu. Gözyaşlarıyla dua talep ettiler. O da şöyle buyurdu. Bu tür işlere karışmak bizim meşrebimize uygun değildir. Ancak madem ki hastalığın şiddeti dolayısıyla ısrar ediyorsunuz, öyleyse Karacaahmet kabristanına gidiniz. Orada bir servi ağacının altında bir hasıra sarılıp yatan Hasır Puş Dede denilen bir zat vardır. Ona başvurun. Eğer kabul etmeyecek olursa selamımızı söyleyin. Bunun üzerine halk doğruca denilen şahsa gitti. Fakat meczup meşrepli bu zat halkın meramını dinleyince büyük bir öfkeyle bağırıp çağırarak herkesi kovdu. Hasırına bürünerek yattı. Çekine çekine tekrar yanına geldiler ve bu defa Hazreti Pir'in selamını ilettiler. Selamı alır almaz ayağa fırlayan meczup Hasırpuş Dede hemen kendisinden istenilen duaya başladı. Duadan sonra da bugün bir kimsenin daha cenazesi kaldırıldıktan sonra bu hastalık da kalksın dedi. Ardından Hüdayi Hazretlerinin başka bir emri olup olmadığını sordu ve tekrar hasırına büründü. Gerçekten o gün taundan bir kişi daha vefat ettikten sonra hastalık tamamıyla ortadan kalktı. Hüdayi Hazretlerinin ilmi hüviyeti sayesinde ulemadan da birçok müridi vardı. Şeyhülislam, Hoca Şahsettin Efendi, oğlu Esat Efendi gibi zatlar onun irşat halkasına katılanlardandı. Tasavvuf, tefsir, fıkıh gibi muhtelif alanlarda 30'a yakın eser vermiştir. Kadılık ve müderrislik vazifelerini bırakmışsa da bu onun bir nevi vazife değişikliği sebebiyledir. Yoksa dini mübin yolunda ne ilmi bir kenara bırakmak ne de irfana meyletmemek doğru değildir. Zira ilimsiz bir irfan ve irfansız bir ilim serapa ziyandır. Bunun için tasavvufa girdikten sonra ilahi üçün halas ettin müderrislik kazasından, visalin lütfedip kurtar bizi varlık azabından demekle birlikte bizzat şeyhinin emri müvacehesinde vaizlik vazifesine devam etmiştir. Ayrıca kendisinden önceki büyük sufiler gibi tefsir ve hadis derslerini de sürdürmüştür. Çünkü o bunları değil nefsini terk etmiştir. Hüdayi Hazretlerinin yapmış olduğu bu tefsir ve hadis derslerine iştirak edip de icazet alan bir hayli talebesi vardır. Halifelerinden Saçlı İbrahim Efendi ve Filibeli İsmail Efendi de bunlardandır. Bu meyanda İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şöyle der: Veliler arasında kalem ehli olanlar, peygamberler arasında Resul olanlar gibidir. Hazreti Hüdayi de yazmış olduğu eserleriyle bu rütbeyi haiz olarak Şeyh-i Üftade Hazretlerine bir ayna vazifesi görmüştür. İrşat ve manevi terbiyesini şiirleriyle de devam ettiren Aziz Mahmut Hüdai Hazretleri bu sahada da gönülleri tenvir eden pek tesirli eserler vermiştir. Bugün dahi büyük bir gönül hazzı içinde söylenmekte olan pek çok bestelenmiş şiiri vardır. Hüdayi Hazretleri bu şiirlerinden birinde gönlünden masivanın çıkarılıp sırf Allah muhabbetinin yerleştirilmesi hususunu şöyle ifade eder.
Neyleyim dünyayı, bana Allah'ım gerek. Gerekmez masivayı, bana Allah'ım gerek. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Dertli dermanın ister, kullar sultanın ister, aşık cananın ister, bana Allah'ım gerek. Bülbül güle karşı zar, pervaneyi yakmış nar. Her kulun bir derdi var, bana Allah'ım gerek. Beyhude hevayı ko, hakkı bula gör yahu, Hüdayi'nin sözü bu, bana Allah'ım gerek. Hüdayi Hazretleri şiirlerinde Yunus Emre Hazretlerinin takip ettiği yoldan giderek gönülleri maneviyat ile yoğurur. Kulları bu dünyanın aldatıcı ve geçiciliği karşısında ikaz eder. Kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı alan dünya değil misin? Yürü hey bir vefa yürü, sensin hot bir köhne karı. Nice yüz bin erden geri kalan dünya değil misin? Kastedip halkın özüne, toprak doldurup gözüne, ehli gafletin yüzüne gülen dünya değil misin? Eğer şahu eğer bende, her kişiyi salan bende, kimse mekan tutmaz sende, viran dünya değil misin? Kimisini nalan edip, kimisini giryan edip, ahiri kâr üryan edip soyan dünya değil misin? İşin gücün daim yalan, çok kişiden arta kalan, nice kerre boşa luben dolan dünya değil misin? Bu şekilde dünyanın hakikatini insana hatırlatan Hüdayi Hazretleri, insanı sahip olduğu yüce makama yani halifetullah olma sırrına dikkat çeker. Bu sırrı insanın hak katından bir varlık alemine gelişi ve yine hakka dönüşü hakikati çerçevesinde şöyle anlatır. Ezelden aşk ile biz yane geldik, hakikat şem'ine pervane geldik, tenezzül eyleyip vahdet ilinden bu kesret alemin seyrana geldik. Geçip ferman ile bunca avalim, gezerken alemi insane geldik. Fena buldu vücudu fani mutlak, bıraktık katreyi ummane geldik. Nemiz ola hüdaya sana layık, hemen bir lütf ile ihsane geldik. Umarız erelim baki hayata, civarı Hazreti Rahman'a geldik. Geçip ahir bu kasret aleminden Hüdayi halveti sultane geldik. Bütün Evliyaullah gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dasitane muhabbetine zirveleşen Aziz Mahmut Hüdayi Kuddise Sirruh gönlündeki Resulallah aşkını ise şöyle dile getirmiştir. Kudümü rahmetü zevkü safadır ya Resulallah. Zuhurun derdi üşşaka devadır ya Resulallah. Nebi idin dahi Adem dururken mayu tın içre İmamül Enbiya olsan revadır ya Resulallah. Hüdayiye şefaat kıl eğer zahir eğer batın, kapına intisap etmiş gedadır ya Resulallah. Hüdayi Hazretleri bir gün müritleriyle birlikte kayıkla boğazı geçerken şiddetli bir fırtına çıkmış, şu şiirle Cenab-ı Hakk'a iltica etmiştir.
Allahümme ya hadi asen eyle yolumuz, sehil ubural vadi tiz geçir tut elimiz. Ya Rab fazlu cub ile, kemali şuhub ile, hakkani vücut ile ıslah eyle halimiz. Görüldüğü gibi hizmetini geniş bir safhaya yayıp muvaffakiyetle sürdürmüş olan Hüdayi Hazretleri yaşamış olduğu asra ve sonraki yüzyıllara silinmez bir mühür vurmuş olarak 1628 miladı tarihinde ardında sayısız muhip müntesip ile pek çok eser ve vakıf bırakarak bahtiyar bir şekilde rahmeti rahmana yürümüştür. Ruhuna bir Fatiha inşallah. Onun yapmış olduğu hizmetler devletin ve milletin selameti açısından pek mühim bir ehemmiyete haizdir. O, cihan padişahlarını dahi yönlendirebilmiş, böylece koca bir mülkün emin ellerde temadisini temin etmiştir. O dönemlerde yavaş yavaş başlayan tekke medrese mücadelesi dolayısıyla sarayda ve ilim erbabı arasında bir hayli nüfuz ve tesiri azalan tasavvufi hayatı tekrar dirilterek cemiyete yeni bir zindelik kazandırmıştı. Onun manevi tasarrufu vefatından sonra da devam etmiştir. 1638'de Bağdat seferine çıkan 4. Murat'ın dirayetini bilen Safevi hükümdarı onun Bağdat önlerine gelmesi halinde şehri mutlak surette kaybedeceğini bildiğinden sultanı bir suikastla ortadan kaldırmanın daha yerinde olduğunu düşünerek 3 hususi yetiştirilmiş casusu Osmanlı ordusuna göndermişti. Bunlar bir gece 8 kadar nöbetçiyi aşarak sultanın yanına kadar gitmeyi başardılar. Hemen hançerlerini çekip yatağın başına yaklaştılar. Uyumakta olan sultan o anda bir rüya görmeye başladı. Sevdiği rahmetli üstadı Aziz Mahmut Hüdai Hazretleri kendisine misafir olmuştu. Birlikte oturuyorlardı. Ancak o esnada Hazreti Pir'in o vakte kadar kendisinde görülmemiş bir suretle birden ayağa kalkmasıyla haykırması bir oldu. Oğlum Murat, ayağa kalk. Zaten hocası daha ayağa kalkarken edeben ayağa kalkmaya davranan 4. Murat Han gelen emirle daha bir hızla yerinden doğruldu. Rüyada gerçekleşen bu doğruluşla birlikte uyanarak gerçekte de yatağından kalkıverdi ve başında bulunan eli hançerli 3 şahsı fark etti. Derhal üzerlerine yorganını fırlattı ve başı ucunda duran yaklaşık 300 kiloluk topuzunu kavradığı gibi üçünü de yere serdi. Böylece hocası Hüdayi Hazretlerinin yeni bir tasarrufuyla mutlak bir suikastten kurtulmuştu. Hazreti Pir'in vefatından sonra gerçekleşen bu tasarrufu günümüzde de halen caridir ve birçok yaşanmış misalleri vardır. İbret ve malumat bakımından bir misal daha zikredelim. Yıl 1975. Öğle namazına yakın bir vakitte Hazreti Pir'in türbesi önüne nur yüzlü, buğday tenli ve tıknaz boylu bir genç gelmişti. O an tesadüfen Aziz Mahmut Hüdayi Camii'nin imamına rastladı. Efendim, ben Aziz Mahmut Hüdayi'yi görmeye geldim. Kendisiyle nasıl görüşebilirim? Acaba şu an burada mıdır diye sordu. Böyle bir sual karşısında şaşıran İmam Muharrem Efendi, oğlum, evet Aziz Mahmut Hüdayi burada dedi.
Hazreti Pir'in orada olduğunu duyan genç sevinçle "Lütfen beni onunla görüştürünüz" dedi. Fakat buna bir mana veremeyen Muharrem Efendi türbenin yanında olduklarından tekrar "Oğlum Aziz Mahmut Hüdayi burada" dedi. Genç de talebini tekrarladı. "O zaman benimle görüştür, ben onunla görüşmek istiyorum." Muharrem Efendi hala gencin halinden bir şey anlamadığından meseleyi çözmek istedi. "Evladım, sen Aziz Mahmut Hüdayi'yi tanıyor ve biliyor musun?" Yüzü gibi sinesi de saf olan delikanlı lafın böyle uzayıp gitmesine ve muhatabının kendisine neden Mahmut Hüdayi ile görüştürmek istemediğine hayret ederek "Ben Aziz Mahmut Hüdayi'yi yakından tanıyorum. Beni buraya kendisi davet etti. Biz onunla ziyaret hususunda sözleşmiştik. Benim geleceğimden haberi var" dedi. Sözün burasında Muharrem Efendi meselenin farklı bir veçesi ve sırlı bir nüktesi mevcut olduğunu idrak etti ve merakla sordu. "Nasıl sözleştiniz evladım?" Genç başladı anlatmaya. "Efendim, ben 1974 Kıbrıs Harekatı'nda paraşütle indirilen komando grubundayım. Biz ordumuzun denizden, Rumların da beş parmak dağlarından karşılıklı mücadelelerini sürdürdükleri bir hengamda paraşütlerle atladık. Ancak hava pek rüzgarlı olduğundan her birimiz bir tarafa savruluyorduk. Ben de düşman hatlarına düştüm. Ağaçlık bir mevkide iki yandan gelen cehennemi bir ateş altında kaldım. Ne yapacağımı bilemez bir halde büyük bir şaşkınlık içindeyken karşıma uzun boylu, heybetli, nur yüzlü ihtiyar bir baba çıktı. Bana tatlı ve mütebessim bir çehreyle "Oğlum, burası düşman hattıdır. Ne işin var burada? Niçin tek başına bu hatta girdin?" dedi. "Baba, ben gelmedim. Rüzgar beni buraya düşürdü" dedim. Nur yüzlü ihtiyar ise "Ben de harbe geldim. Sizden evvel gönderildim. Buraları çok iyi bilirim. Hangi birliktensin oğlum? Gel seni onların yanına götüreyim" dedi. Birlikte müthiş bir ateş çemberi altında yola koyulduk. O mübarek insan gayet sakin bir yolda yürüyormuşçasına rahattı. Her hali beni ayrı bir şaşkınlığa sevk ediyordu. Bana ismimi, nereli olduğumu, birçok sualleri sordu. Ben de istediği cevapları verdikten sonra iyice merak ettim, kendisine sordum. "Baba, sen kimsin?" "Oğlum, bana Aziz Mahmut Hüdayi derler" dedi. "Baba, sen bana çok büyük bir iyilikte bulundun. Şayet memlekete sağ salim dönersen bir vefa borcu olarak seni ziyaret etmek isterim. Adresini verir misin dedim. O güzel yüzlü mübarek insan adres olarak "Oğlum, Üsküdar'a gelip kime sorsam beni sana gösterirler" dedi. Bu arada birliğime gelmiştik. Minnet, muhabbet ve hürmetle bu güzel insanın elini öptüm. Kendisiyle vedalaştım. Sonra da kumandanımın yanına gittim. Beni bir anda karşısında gören kumandanım pek şaşırdı. Benim o ateş çemberinden nasıl olup da kurtularak birliğime ulaştığıma hayretle haykırdı. "Buraya nasıl gelebildin?" Ben de beni yaşlı güzel bir baba getirdi dedim. Harp bittikten sonra memleketime döndüm. Ancak Aziz Mahmut Hüdayi Hazretlerinin bana yapmış olduğu iyilik hiçbir vakit aklımdan çıkmadığı için bir vefa borcu olarak nihayet ziyaretine niyetlenip Üsküdar'a geldim. Sorduğum kimseler o mübarek bir zattır diyerek bana burayı tarif ettiler. Bu arada sükût edip derin bir nefes alan genç Muharrem Efendi'ye önceki talebini tekrarladı.
İşte efendim Aziz Mahmut Hüdayi'yi böyle tanıştık, artık himmet edin de beni kendisiyle görüştürüverin deyince, böylece meseleyi bütün yönleriyle öğrenen Muharrem Efendi şahit olduğu bu manevi manzara karşısında pek duygulandı. Yalvarırcasına gözlerinin içine bakan delikanlıya bir müddet hiçbir şey diyemedi. Sonra da kendini toplayıp içli bir sesle adeta kekeleyerek, "Evladım, Aziz Mahmut Hüdayi hayatta olan bir kimse değil, 1541 ve 1628 yılları arasında yaşamış bulunan büyük bir Allah dostudur. Herhalde seni buraya bir Fatiha okuman için çağırmış olmalıdır. İşte türbesi de budur diyebildi. Bu cevabı duyan vefakar ve imanlı genç daha o an öğrendiği hakikat üzerine son derece müteessir oldu. Kendisini görmek niyet ve hasretiyle geldiği ve hayatını borçlu olduğu büyük velinin sadece türbesiyle karşılaşmıştı. Harp sahasının o müthiş hengamında yaşadığı manevi tasarrufun daha yeni yeni farkına varıyordu. Ve bir çağlayan halinde hıçkırmaya başladı. Ellerini yüzüne kapadı, uzun bir müddet içli içli ağladı. Hüdayi mihrabının imamı da ağlıyordu. Bu hadise Allah'ın veli kullarına bahşettiği manevi tasarrufu ne güzel sergiler. Bu tasarruf, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den zamanımıza kadar gelen Evliyaullah'ın manevi yardımlarından sadece bir misaldir. Şunu unutmamak lazımdır ki faili mutlak yalnız Cenab-ı Hak'tır. Onun kullara bu nevi yardımları da gerek melekler vasıtasıyla gerekse Allah'ın veli kulları vasıtasıyla günümüze kadar var ola gelmiştir. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin Sultan 1. Ahmet Han'ın talebi üzerine yaptığı şu duası ne kadar manalı ve güzeldir. İsterseniz hep beraber yapalım. Ya Rabbi, kıyamete kadar bizim yolumuzda bulunanlar, bizi sevenler ve ömründe bir kere türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bizimdir. Bize mensup olanlar denizde boğulmasınlar, ahir ömürlerinde fakirlik görmesinler, imanlarını kurtarmadıkça ölmesinler, öleceklerini bilsinler ve haber versinler ve de ölümleri denizde boğularak olmasın. Amin. Bütün ulema ve evliya bu duanın kabul olduğunu, bu yola mensup olanların denizde boğulmadıklarını ve pek çok kimsenin vefat günlerine yakın öleceklerini haber verdiklerini bildirmişlerdir. Zamanında ve daha sonraki yıllarda tesir ve nüfuzu devam eden Hüdayi Hazretleri hakkında son derece tazimli ve hürmetkar ifadeler kullanılmıştır. Bunlardan bir kısmı şöyledir. Zamanın kutbu, aziz, zamanın müfredi, hakikat sırlarının hazinesine vasıl, mücahede mihrabının mumu, tarikat-ı Muhammediye sırlarını şerh eden, hakikat-ı Ahmediye nurlarının indiği gönül, sultanı sabit kademi, makamı hilafet ve velayet. Ya Rabbi, kurmuş olduğu vakfı, vermiş olduğu eserleri ve manevi tasarrufuyla asırlardır gönülleri feyiz yab eyleyen Hüdayi Hazretlerinin himmetlerinden bizleri de nasipdar eyle. Amin.